Şimdi o zamanlar cep telefonu falan filan yok. Akıllı telefonlar yok. Bir yere gittim, bir şey aldım ve neyse parası verdim. <laughs> Kredi kartı da kullanmadım. Kasadaki kız dedi ki bir imza alabilir miyim dedi. Ben dedim ki Allah Allah, kredi kartıyla da, o zaman kredi kartı imza atılıyordu ya. Kredi kartıyla da bir şey yapmadım. Pardon, yeni bir uygulama mı dedim. <laughs> Kadın dedi ki hayır, ben sizi çok sevdiğim için imza. Tabii. Nereye?
Candım imzaladığını.
Sonra şöyle bir şey de oldu. Evden indim. Şimdi ben buna alıştım. İnsanların beni dışarı tanımasına. İşte hemen şey yapmamak lazım. <laughs> Taksi bekliyorum. Karşıdan da bir teyze geliyor. Elinde böyle poşetler ve yani yorulmuş ve bir hafif tebessümle geliyor bana. Dedim ki ya benim oynadığım diziden beni zaten o profil tanıdı. Merhaba teyzeciğim dedim. Merhaba kızım dedi. Nasılsınız? Sağ ol kızım. İyiyim. Sen nasılsın dedi. Teşekkür ederim, iyiyim. <laughs> Sonra kadın böyle yaptı. Kızım beni tanıyor musun? <laughs> Teyzeciğim Allah'ın selamı diye verdim.
Demet Evgar'ın karşılaştığı durumu siz yaşasaydınız tepkiniz ne olurdu?